Evet, ben İsmail Öztemur. Tömük Esnaf Kefalet Kooperatifi'ni bin dokuz yüz seksen dört yılında kurduk. seksen beş yılında faaliyete geçmiştir. Bir ara yönetimdeydim, ondan sonra ayrıldım. Kooperatif takip oranı çok yükseldiğinde kapandı. Kapanmak üzereydi kooperatifimiz. Halk Bankası Müdürü Hanımı Nursel Özdemir hanımefendi bizleri çağıraraktan kooperatifimiz batıyor, kapanıyor, bir daha açılamaz diyerek de biz de ihtarda bulundu. Biz de ilgilendik. Ve seçim zamanı geldi. Seçimle kooperatif seçim yönetimine geçtik. seksen dokuz yılında geçtik. seksen dokuz yılından doksan beş yılına kadar Yunus Yılmaz diye bir arkadaşımız başkan yaptık. Ben de başkan vekiliydim. Kooperatifimizin takibini düşürmek için senet kırdırdık. Kooperatifin takibine yatırdık, takipleri düşürdük. Çok şükür o günden bu tarafa bir daha kooperatifimiz kapanma tehlikesi görmemişti. doksan beş yılında Yunus Yılmaz arkadaşımız yönetim baş, kurulu başkanından ayrılmak istiyorum dedi. Onu ayırdık. İsmail Özdemir olarak yönetim kurulu başkanlığına bin dokuz yüz doksan beş yılında devraldım. Çok şükür o günden beri durumumuz iyi. O zamanlar bir yazı yazacak kalemimiz bile yoktu Esnaf Kefalet Kooperatifimizin. Çok şükür yeni binasını aldık. Merkezde dayadık, döşedik. iki bin yedi dokuz yılında, on yılında. Orası dar gelmeye başladı. Bu yeni binamızın arsasını aldık, dayadık, yaptırdık müteahhitle beraber. Şu anda üç yüz elli metrekare oturumdaki binamızda yeni hizmet vermeye başladık esnaf sanatkarlarımıza, kredi kooperatifimizin. Kooperatifimizin yeni hizmet binası üç yüz elli metrekaredir, yönetim binası. Üst katımızda da genel kurul salonu yaptık, toplantı salonumuz var. üç yüz elli metrekare, aşağı yukarı dört yüz beş kişi civarında kalabalığa hitap edebiliriz. Kendi esnaf sanatkarlarımızın kınasıdır, nikahıdır, nişanıdır. Ücret talep etmeyeceğiz. Çünkü eskiden beri içimizde öyle bir aklımız vardı. Onu gerçekleştirmek için elimizden geldiğince uğraştık. Tömük Esnaf Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi olarak esnaf sanatkarlarımıza en üst seviyede hizmet vermek vermekteyiz ve hizmet vermeye de devam edeceğiz.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ilk mesleğe girdim. İki yıl sonra mesleği öğrendim. Son şalvarı son diktim. Paçasını dikerken elime yine battı. Ondan sonra tam usta olduğumu öğrendim. yetmiş sekiz yılından beri de aynı bu sokakta terzi dükkanı işletmekteyim. Müşterimize dikiş pahalı olduğu için hazır elbiseleri satıyoruz ve onların da tamiratlarını yapıyoruz. Kollarını kısaltıyoruz, boylarını kısaltıyoruz. O şekilde. Ama şal-, şalvar siparişlerimiz oluyor. Değerli yurt dışına da gönderiyoruz şalvarlarımızı. Şalvar müşterim İstanbul'dan var iki tane, bir tane Ankara'dan var, bir tane Kayseri'den var. Onlara her sene iki tane şalvar, iki tane gömlek, şey, ikişer tane şalvar yazlık kışlık dikip gönderiyorum. Almanya'da şalvar dikip gönderiyorum. Kıbrıs'a da şalvar dikip gönderiyorum. Orada müşterilerimiz var devamlı. Her sene bir iki tane şalvar dikip dikip gönderiyoruz oraya. Kıbrıs ve Almanya. kırk üç yıldır bu sokakta terzilik yapmaktan ilk zamanlar boş kalıyorduk. Az bir hafta boş kaldık. Bir hafta sonra dükkanımızı dahi kapatamaz olduk. İş yoğunluğundan dolayı. Gece gündüz çalıştık ve kırk üç yıldır aynı yerde devam ediyoruz terziliğimize. Girdik, son parçadan çıktık dikişimizi. Evet. Evet, şöyle ölçüyoruz. Ölçüne göre kesiyoruz.